Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yüz otuz bir bin U C'lik sandık açılımı yapacağız. Ben de çok heyecanlıyım. Hani ne çıkacak bilmiyorum. Ee, size video çekebilmek için bayağı bir biriktirdim. Öncelikle abone olursanız ve videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Evet, sandık açılımına arkadaşlar klasik sandıklardan mı başlayalım yoksa Kar doksan sekizden mi başlayalım? Sizce?
Bence kardan başlayalım abi.
Kardan mı başlayalım diyorsun?
Aynen.
Dur, tırışkalara önce tırışkaları bir şey yapalım.
Ben aynen öyle.
Hatta yüz,
Aynen ilk baş bir
Altımızı da atalım.
hatta arkadaşlar yüz otuz bin üstüne altmış tane de şu tırışka sandığımdan var. Onu, onu ben saymadım hani diğerlerine.
Oradan da çıkabilir abi.
Ee, şunları bir açalım öncelikle.
Buradan tırtıl şeyler al abi.
Evet, buradan zaten. Ee, buradan bir klasik daha verdi. Güzel oldu. Gittikçe arttı sandığımız. Şimdi şu yedi taneyi de hemen açalım. Evet, bunlar zaten. Şu altı taneyi hemen açalım. Bunlar boş işlerdi zaten. Evet, başka da aynen öyle.
kötü şansı bir atalım abi.
Başka sandıklarımız kalmadı. Evet, yavaştan başlıyoruz. Gerçekten acayip heyecanlıyım. Şu an ne çıkacak bilmiyorum.
Şu an ben de sorayım.
Açtık bakalım on tane. Bunlar genelde
Süresiz verirse harika olur.
evet, süresiz verirse müthiş olur.
Çok iyi olur.
Tırışka başladık. Hadi bakalım. <laughs> Bekleyelim bunu. Bunu bekleyelim. Geç demeyelim.
Bir şey söyleyebilir miyim Murat abi?
Şöyle yüz otuz bin U C'yi yavaş yavaş ezelim. Hatta dediğim gibi daha fazlası ediyor aslında. yüz otuz binden de fazlası ama ben yüz otuz bin diyorum şu an. Evet, buradan da yine boş geldi. Bir geç diyelim yine. Hadi abi artık şu üç günlük falan verme ya.
Ver şuradan şunu.
Evet, bir tane bak verdi kaskı.
Sağdan geçe bassana abi direkt.
Şuna basarsak zaten direkt geçer. Direkt açar.
Aynen.
Zaten direkt yüzden şans parası.
Evet, şimdi bir tane daha direkt açalım. Bir tane daha açalım. Hızlı geçsin.
Ya basma, basma.
Bitti ya.
Şimdi bir de G, G puanı da sizin için biriktirdim. dokuz bin, on bin tane. Buradan yine bunu devam edelim. Öncelikle şu iki yüzdeki ödülümüzü bir alalım. Neymiş? Oo, güzel. Bir tane daha verdi. Yine aynısını verdin ama. Olmaz ki.
Çoluk çocuk giyeriz işte abi.
Hadi bakalım. Abi artık bir şeyler ver ya. Gerçekten bak.
Şuradan
Artık sülalecek şu kıyafete gireriz abi.
Yani herkese dağıtacağım bu kıyafeti ya.
Herkese çıktı.
Gerçekten.
Hadi ver şuradan bir şeyler bana. Bak bu kadar emek boşa gitmesin.
Aslında abi Murat abi bir şey söyleyebilir miyim?
Ama olmaz ki.
Klasik kuponlar, klasik kuponlar işimize yarıyor şu an.
Birazdan klasiğe döneceğim. Şunları bir tırışkaları bir bitirmek istiyorum. Şunu hatta geç diyelim abi. Ne çıktı? Bir şey çıkmadı. Şimdi şurada bir tane daha verdi. Hadi be. Hadi be güzel bir çanta. Çantası güzel. Hadi oğlum. Ya neyse.
Bu, bu kazaktan artık abi sülalecek yiyoruz.
Yok abi vermez.
Neyse. Neyse yapacak bir şey yok. Şuradan teklilerimizi de açalım. Şu A G'lerimizi bitirelim. Evet. Güzel ama. Bayağı
Abi iki tane daha klasik çıkmış olabilir bu arada.
Güzel parçacık kastık abi bu arada.
bayağı parçacık kastık. Evet. Bayağı parçacık kastık. Öncelikle şu yirmi adetten fazla kopya öğe varmış. Şunları parçala, önemli değil. Bunları da parçala. Paramız yoktu. Teşekkür ederiz. Onlar da bizim işimize yarar.
Bana gidiyor.
Evet. seksen tane oldu. <laughs> Klasik sandık bu arada. Evet arkadaşlar. Yavaştan şöyle premiumla şansımızı deneyeceğiz. Ben acayip heyecanlıyım. Hadi bakalım bismillah.
Oo, geç.
Güzel.
Abi ne yaptım be?
Ee,
Al.
Geç demişiz ama.
geçi
Helal abi.
Ama geç demişiz ya.
sıkıntı yok abi.
Neyse tamam güzel. Güzel. Sıkıntı yok.
Sorun yok abi.
Hadi bakalım. Hadi oğlum. Böyle güzel bir şey ver bana be. Hadi be güzel bir açılış yaptık.
Abi inşallah.
Bu işe yaramaz. Bu da işe yaramaz. Bunlar vardı. Bunu da geç. Kılıcı da verdi. Güzel.
Abi öncekinde de çıkmış.
Oo, maskeyi verdi.
Güzel güzel güzel, çok iyi.
Gayet iyi gidiyor. Gayet iyi gidiyor.
Benim şansımı açar mısın abi bir tane de?
Gayet iyi gidiyor. Evet şimdi Samet'in şansına şu bomba çıkmaz mı şu çanta?
O bomba
Yok abi ben
Nasıl ama?
abi.
direkt kırmızıyı alırım. Rahat ol sen.
Bunu mu diyorsun? Hadi bakalım ya inşallah.
Aynen.
Hadi bakayım.
Hadi bismillah.
Bir onlu attık. Bismillah dedik. Hadi bakalım be. Hadi be oğlum. Ver artık bir şey ya.
Bak çok güzel verdi abi kıyafet ya.
Ya olmaz ki ama.
Güzel.
Neyse. Neyse. Neyse.
Hiç yoktan iyidir Murat abi.
Hiç yoktan iyidir. Hiç yoktan iyidir. Moral bozmak yok. Şimdi klasik sandığa geçelim.
Bir tane daha abi.
O premiumlara tekrar döneceğim. Tek tek atacağım.
Hadi buz diyarı bekliyoruz.
Hadi be oğlum be. Hadi be. Bak seksen tane biriktirdim ya. Sizin için arkadaşlar seksen tane biriktirdim ya. Size güzel bir video çıksın diye. Hadi be oğlum. Hadi be güzel bir şey ver be. Daha kar doksan sekizimiz var. Daha çevireceğiz. Merak etmeyin.
Oo güzel güzel. Güzel.
Güzel abi.
İnfazcı kız seti güzel.
Fena değil.
İyi. İyi kontrol.
Fena değil. Bir geç diyelim mi?
Diyelim.
Diyelim abi.
Bir geç diyelim hadi bakalım. Bir daha diyelim.
Demeyelim abi.
Bir daha diyelim.
Uuu,
Oo güzel.
Güzel.
kardeşim.
Kar var mıydı?
Kask, araba, kar doksan sekiz.
Abi bunların hepsi vardı herhalde bende ya.
Geçi kapatsana abi.
Bunların hepsi vardı. Evet, geç kapatalım biz. En iyisi geçi kapatalım.
Bir tane benim açar mısın Murat abi?
En iyisi geç kapatalım. Bir premium tekli atalım değil mi? Bu arada premiumda biz bütün haklarımızı almışız.
Aynen abi, bir de tek atıyormuşuz.
Aynen.
Şöyle. Abi ne yaptın ya?
Bari bir şey verdi.
Ah be,
Yüreğime
Var ya.
güzel döndü.
indi ha.
Ya var ya elbise çıktı zannettim ya. Ha, böyle bir şey yok ya.
Ya ben de güzel bir var.
Hadi. Tamam, bir tane sandık düşsün. Bir izleyelim. Bir öncelikle intromuzu bir izleyelim. Acele etmeyelim. Güzel. Sandığımızı açalım. A V M gibi bir şey ver. Vermedi. Yapacak bir şey yok.
Virüsten korur abi.
Evet. Klasik sandıktan bir onlu daha vurduk. Yine bekliyorum.
Bir tane yapmak lazım.
Fişeğimiz düştü. Bir A U K A V M alayım. Hadi kardeşim. Tabanca mı? Bize anca P
Pistol abi.
Buz, buz diyar çıkması yok mu abi?
doksan çıkar zaten. Bize anca P doksan çıkar. Ah nerede? Nerede? Onu bekliyorum.
Garibanın yüzü güler mi be?
Onu bekliyorum be. Onu bekliyorum.
Abi bir, bir totem yapsam açar mısın?
Yapalım. Ne diyorsunuz?
Bir aç abi bunu. Klasiğe bir gel abi.
Geldik.
En baştaki set var ya abi.
Buz camı tıkla abi.
Tıkla ona.
Tıkladık.
Aç abi şimdi.
Hadi bir onlu vurduk şansına be. Hadi be. Hadi oğlum.
Bir de hiçbir şey gelmiyormuş.
Bir M dört yüz on altı buz diyarı vermez misin ya? Ya bizi de bir güldür be. Abi bizi de bir güldür ya. Bunların hepsi var ya.
Ee, Murat abi buz yanının üstüne bir tıklar mısın abi?
Buz diyarının üzerine bir tıklayalım. Nerede buz diyarı? Evet. Elimize alalım.
En, en yüksek seviyede abi. En yüksek seviyede.
En yüksek of.
Ee, seviye bire tıkla bir daha.
Çok fena.
Seviye bir daha bire, bire tıkla. Bir daha en yüksek.
Of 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 of.
Şimdi bas onluğa buz yarı geldi.
Evet.
Hadi lan. Hadi be. Ağzından bal damlıyor be. Hadi be. Hadi be oğlum ya. Ya bizi var ya çok beklettin ya. Abi bu kadar klasik sandık. yüz otuz bin U C'lik ya. Hadi be.
Çok güzel dönüyorsun hadi.
Ver artık şunu ya.
Yok abi ya.
Ya ağlamak istiyorum ya. Gerçekten bak.
Ha.
Gerçekten ağlamak istiyorum ya.
Ya vermez.
Şöyle yapalım, şöyle yapalım, şöyle yapalım. Evet, şimdi verdi.
Burada sekiz bin U C harcadım abi.
Şimdi verdi abi. Şimdi verdi. Şimdi verdi. Hadi oğlum. Ya U M P verdin oğlum ya.
Hayır ya.
Bomboş gelseydi keşke, bu ne ya?
Verdi. Ya gerçekten ya. Bu ne ya? Bu ne abi?
Şu askeri sandığa basar mısın abi? Orada şansımızı bir atalım.
Abi şuradan bari bir şey ver ya.
Kötü şansı.
Ee, kar Şimdi dönsene abi.
Abi bu nedir ya?
on tane klasik kaldı, onu da en son açarız.
on tane klasik, evet onu bir sonra ezelim.
Kar doksan sekize geçelim abi.
Askeri askeri sandıktan da bir tane ezelim ya.
Bunu geç mi yapsak abi?
Tamam. Evet.
Kar doksan.
Şimdi Lucky Spin'e geldik abi. Evet.
Ya bunu net alıyoruz. Bunu net alacağız zaten.
Yani diğerini alamadık. Hadi bakayım.
Bu
Yine alamadık. Alamadık yine. Önemli değil. Bekliyoruz.
Belki parça verir belki.
Parçacık lazım zaten. Parçacığı almamız lazım.
sende zaten dört tane parçacık var abi.
Aynen, materyal kasmamız lazım.
Ee, sana tam beş tane aslında bir şey söyleyebilir miyim abi? O kar doksan sekiz çıkaracağız ya. M iki yüze de basabiliriz.
Güzel kıyafet geldi.
Kıyafet geldi. Şimdi
Böyle istersen.
ee, şeye dönsek mi?
M iki yüz aldın mı abi?
Klasiğe dönsek mi?
Dönelim abi.
Dönelim bence, değil mi?
Aynen.
Bir saniye, buradan değildi. Şuradan tekrar. Abi klasikler nerede? Ben mi yanlış açıyorum?
Kırmızıya basacaksın abi, yanına bak.
Şuradan.
Sandığa gidiyorum orada.
Tamam.
Ortadaki abi aynen.
Tamam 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 hallettik.
Hadi be.
Hadi be oğlum. Hadi be. Hadi buz diyarı. Bak, bakmıyorum.
Bir şey attı abi.
Ekrana bakmıyorum. Ekrana bakmıyorum. Ekrana bakmıyorum, söyleyin.
Tamam.
Hadi. Dur şunu artık oyun ya.
Abi bornoz çıktı abi.
Yok abi.
Banyodan çıkınca giyersin abi.
Abi. Abi <laughs> gözünü seveyim ya.
Evet.
Ya gözünü seveyim, yapma ya.
dokuz bin U C'lik klasik sandık açtım neredeyse.
Ya yüz otuz bin U C ya. yüz otuz bin U C'lik klasik sandık ya.
Ama ileride, ileride bir tane tek açalım.
Abi ver şu kar doksan sekizi bari ver ya.
Kar doksan sekiz benim bende var abi, biraz erken versin.
Kar doksan sekizi bari alalım ya. Bu nedir abi?
Gümüş parçacığı.
Kurban olayım baba.
Evet. P U B G Mobile simgesi abi ha.
Abi. Ya gençler ne oluyor böyle ya?
Abo ya. Klasik.
Ne oluyor abi? Ne yapıyorsun ya?
Abi bundan sonra bir tekrar çıkacak.
Bir geç diyelim ya. Abi bu ne?
Abi oyunu bir kapat açsana ya.
Abi gerçekten bir şey var. Samet çık. Samet. Samet çık Samet.
Samet
Samet. Samet acayip. Şu an çok kötü oldum gerçekten.
Bir, bir atıyorsun karşıya.
Abi bir Game Loop'u bir aç kapa yap istersen bir.
Aynen ya.
Bakta kalmış olabilir yani oyun.
Abi bu baş, baktan başka bir şey bu ya.
Ya ben şu an buzlarla hesaptayım abi. Belki beni odaya alırsanız.
Çıktı. Ah be.
Kötü şans at şimdiden oyun.
Ya hadi kar doksan sekizi geçtim, bir matara ver bari.
Gerçekten ben bir şey demiyorum ya. Gerçekten. Şu an var ya.
On yedi tane.
Şu an yüzüm kızardı gençler. <laughs> Gerçekten yüzüm kızardı. Şuna bir basalım.
Sen
Ama o M dört buz diyarını vermeyeceksin sen, anladım. Sen onu ver, bari bunu ver. Bari bunu ver. Bak kuponum da kalmadı.
bir araba
Bunu ver artık.
burada şey yaparsın abi. Bir tane matara çıkardıysan gidersin Ankara'ya beş dolara basarsın.
Yine vermedi. Yine vermedi.
Abi geçli aç o zaman. Totem olur.
Yine vermedi. Bir tane geçti açalım mı?
Aynen, sol altta geç var.
Bir
Belki çıkar.
Hadi bakalım.
üç tane as abi üç tane bassana.
Hadi be.
Üç
Aha!
Aa tamam,
tane.
Aha!
güzel güzel.
Zoro kıyafeti çok güzel.
Güzel.
Çok güzel abi.
Geçin şansı abi.
Bas abi hiç durma.
Abi bir geç, bir geç daha yapalım.
Ara verme.
Bir daha yaptık.
Tamam abi.
Yeter. Yeter yeter yeter.
Geç kapat. Abi iki tane şimdi bas ondan. İki tane bas ondan.
Hadi bakalım.
İkinin sonunda bir tane de geç yapacaksın abi, tamam mı?
Hadi abi. Hadi abi. Hadi abi. Parçacık bari ver ya.
Malzeme de çıkmadı ya.
Abi parçacık ver bari ya. Abi şu elbiseyi verip durma ya.
Sülalecek giyeriz abi. Takımca dağıtırsın.
O bir gün düğünlerde anlatırız abi.
Abi bu nedir ya?
Ver artık şunu ya.
Bu nedir ya? Bir kapat bir daha aç. Yine vermedi.
A yüz bir, A yüz bir, bir matara çıkar abi.
Yine vermedi.
Allah Allah. Yetiyor değil mi abi iki yüz yapmak için?
Yetmez.
Vallahi elli ucu ne dedim ya? Abi bir kontrol lazım ya.
Adamlar tek onluda çıkartıyor abi şansa bak ya.
Abi şans.
Kontrol lazım ya.
Şans. Şunu bir izleyelim mi?
Ama efsane bir silah ya.
Parlıyor bir de ya.
Tamam. Bari izlemekle.
Gel beni al diyor.
İzlemekle yetinelim bari. Ne yapalım? Ne yapalım?
Alırsın.
Ya bu oyun vermeyecek abi.
Abi bak şimdi bunu bunu sonuna kadar izle abi.
Belki
Sonra bir tane geçli at çıkacak.
Geç mi atalım diyorsun?
Aynen.
bir tık daha U C yiyecek abi.
Hadi be. Hadi be. Hadi sizin şansınıza gençler.
Geçli çıktı bir tane hadi.
Sizin şansınıza.
Abi full, full geçe bassana ya. Full geç.
Abi tekli açar mısın bir tane? Geç de.
Maskeyi aldık.
Çok uğraştırdı ya.
Yalnız biz şu an ee, yüz yetmişlerde falan kalacağız değil mi?
Yetmeyecek abi bize. Bir
Aynen.
Aynen abi, o civarlarda.
altı yüz yedi yüz ucu daha lazım olacak galiba.
Aa!
Çap.
Şapka geldi ama geç dedim. Abi üstümüzü giyinelim mi?
Bilgi abi konsepti.
Ne dersiniz?
Olur.
Konsepti bir giyelim dediğiniz gibi.
Aynen.
Nerede o kıyafet? Görebiliyor musunuz?
Alınma tarihine bassana abi.
Aynen abi, en üstte çıkar.
Ha şurada. Tamam. Tamam. Evet. Şurada mıydı? Yok.
Set güzel bu arada
Maskeyi de tak abi.
Şurada.
ya.
Oo, Zoro seti güzel. Zoro seti kötü değil yani.
Oo bu da güzel bak abi.
Vay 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 vay. Kılıcımız da var. Vay vay vay.
Yok seninki daha güzel ya.
Bu eski miydi ya? Bana tanıdık geliyor bu kılıç.
Çantamızı da değiştirelim.
Bir de maskaranın çantasını tak abi buna.
Maskara olmaz ki. Çok
sekizinci sezon, dokuzuncu sezonu tak abi.
çok çirkin duruyor. Neyse dursun bakalım. Şunu elbise olduğu için takamıyoruz sanırım. Evet.
Tamam abi şimdi geçli bas. dört kere daha çevireceğiz. Hmm, iki yüz, ay, yüz seksende
dört sefer yetmiyor.
Dört
dört sefer yetmiyor.
kalıyoruz.
sefer yetmiyor.
yüz yetmişte kalıyoruz.
dört sefer yetmiyor. Artık ağlamak istiyorum. Yine vermedi.
Biraz, biraz daha ucu yatıracağım abi.
Yine vermedi.
Bari parça versin. Onu da vermedi ki yüz elliye kadar.
Parçacık da vermedi.
Bize tam beş tane parçacık lazım dört sefer atmak için.
Ya bu süsü var ya vallahi.
Bence bizim şansımız geçti. Ne diyorsun abi?
Alın lan.
Biraz daha mı?
Değilmiş abi.
Biraz daha mı biriktirsin abi?
Bas abi bas.
Şöyle geç yapalım. Dur.
Tekli bassana abi hepsini ya.
Be,
Belki çıkar.
Bitti zaten.
Tekli basmak yerine
Bitti zaten.
Güzel mi abi biraz daha?
Ver parçacık. Yapma be.
bak bak bak.
e,
Dolandırıcılık boyu.
Ya bu nasıl bir şans arkadaşlar ya.
İstiyorsan bir bin sekiz yüz yükle abi. Varsa.
Evet, U C'mizi yükledik. Ee, bunu artık iki yüz yapacağız arkadaşlar. Yani yapacak bir şey yok.
Bir tane zaten madalya geliyor.
Hadi bir onlu daha attık. Yine çıkmadı. Ya bari parçacık ver ya. Gözünü seveyim, parçacığı ver artık. Abi yine kıyafet verdi ya.
Göndersin abi ya.
Yine kıyafet verdi. Aldık ama.
Abi sen direkt geçe yapıştır bence.
Aynen iki tane geç yapıştır abi ya. Uğraşmayın.
Yine verme. Ah part,
Aa motor.
Aha
hele şükür ya.
Çok iyi materyal bir tane.
sonunda.
Hele şükür ya.
Şimdi arkadaşlar Kar doksan sekize Kar doksan sekize tek atıyoruz.
Abi dört tane tekli aç abi.
dört tane tek, altı tane lazım.
Gerek yok abi ya.
Bence on tane vurayım ya direkt.
Vur onunla abi.
Zaten bir tane daha materyal var.
Sonunda ya, sonunda.
Aa kar çıktı şansa bak.
Sonunda. Kılıcı da verdi, iyi.
Aa.
Kılıcı da verdi, güzel.
Bir de
Sonunda ya.
Kesin bu sandıkta çıkar abi.
Sonunda ya, sonunda.
Aa çıktı.
Yes be.
Aa,
Diyeceğim de.
Oha.
Kar çıktı.
iki yüz oldu ya. Bir an sevindim ya.
Abi nasıl çıkar ya?
iki yüz oldu, sıfırlandı artık zaten.
Aynen.
Abi soldan bir tane daha materyalini al abi.
Evet, şuradan da materyal alalım.
Güzel.
İki tane materyal verdi. Çok vermedi ama.
Şimdi dört yüz dört yüz altmış abi.
İstediğim gibi olmadı.
Ee, çıkartabileceğiz mi?
İstediğim gibi olmadı. Seviyemizi atlayalım.
Nihai
İki.
Ben
gelişmişi alıyorsun abi.
gelişmiş de atlayalım.
Şimdi bize kaç tane lazım abi?
Ah be.
üç tane mi?
Öldürme mesajına üç tane lazım.
Bas abi altmış altmış teker teker.
Bilsem buna basardım ya.
Geç, geç yap abi istiyorsan.
Yo, bekleyelim ya. Bekleyelim artık. Bekledik abi. Bekledik artık ya. Bitirdim be P U B G Mobile bizi. Bitirdim, bitirdim bizi bugün.
Daha U C C verdi.
Arkadaşlar bittik ya, bittik. Vallahi bittik yani.
Battık abi.
Batırdı ya bizi.
Sonumuza kadar sömürdü abi, yok böyle bir şey.
Gerçekten bittik ya.
Bunlar şey abi klasik.
Bunlar yaramazlar diyordu. Bittik abi ya. Gerçekten bittik yani.
yirmi bin U C verdi.
Böyle bir şey olmaz ya. Soydu bizi resmen. Şuna bak.
Ver materyal ver.
Boya çok teşekkür ediyorum gerçekten.
dalga geçiyor abi. <laughs>
Gerçekten çok teşekkür ediyorum ya. Hakikaten ya. Aa, o süper abi. Artık atlarken bunu bunu sürekli açacağım arkadaşlar.
Nasıl atlayamazsın abi zaten.
Bu olmazsa olmaz zaten bir daha. Gerçekten seni tebrik ediyorum.
Aynen abi.
Evet arkadaşlar, çok büyük bir hüsranla bitirdik bugünü. Allah hayırlısını versin, ne diyelim.
Sağlık olsun abi.
Oo, dört. Bir de
Sağlık olsun, yapacak bir şey yok.
geliyormuş abi bu ziyara.
Şu dört taneyi de açalım.
Buradan geliyormuş bu ziyarı, yok mu?
Gel kanka.
Oo, tebrik ederim, bu da yoktu canım. Süper oldu yani.
Hakikaten müthiş, müthiş şeyler çıktı bugün. Ben kendime inanamıyorum.
Dört diyebilseydik.
Hepsini kapatmadan önce abi bir şey gelsene ya.
Evet, çıkan şeyler.
Eşyalara.
Şimdi buna şu çanta olmadı. Şu olmadı. En iyisi Batman çantası gibi. Bir de süslememiz var. O, süslemeyi unutmayalım. Çok güzel süsleme gerçekten. Şu kıyafetimiz var. Zorro kıyafeti.
üç level kar var.
üç level kar var. Hiç istediğim gibi olmadı. Bir tane bak kar doksan sekiz çıktı ya. Olaya bakar mısın ya?
Bu arada çok güzel desen.
Aynen.
Bir tane motosiklet mi geldi? Şu geldi. Değil mi? Bu da.
Desen mi abi?
Aynen.
Bence normaliyle farkı yok yani.
Bu da güzel.
Aynen.
Bu da güzel. Yeni bomba geldi.
Bombamız ya.
Bombayı seçebiliyoruz mu? Diğerini mi seçeyim?
Fark etmez abi. Hızlı fırla hızlı hızlı fırlatma özelliğini açtığında abi hepsini seçebilirsin.
Hangisini?
Ha, gönderiyor mu? Tamam. Şöyle bir paraşüt geldi.
Paraşüt çöp abi ya.
Evet. Başka da bir şey gelmedi arkadaşlar. Bugün de böyle kapatmış olduk. İzleyenlere teşekkür ediyorum. Yani elimizden bu kadar geldi. Şansı yaver giden, daha iyi olanlar hayırlı olsun diyorum. Ne diyelim, bizdeki böyle oldu. Tekrardan abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız sevinirim. Tabi bunun neyine like atacaksınız onu da bilmiyorum ama. Canımız sağ olsun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Canlı yayınlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.